Son bir bilgi bunun üzerinden. Daha önceden bildiğimiz tümler açı vardı.
Bir de bütünler var.
Bir de bütünler vardı. Şimdi tümler ve bütünleri bazen karıştırabiliyoruz. Aklımıza bir bilgi var. Biri 90, biri 180. Hangisinin harfleri daha fazla?
Hı hı. Bütünlerin.
O halde bütünler açı birbirini 180 dereceye tamamlayan açılar. O zaman tümler açı da 90 dereceye tamamlayan açılar.
Hı hı.
Bunu anladık mı?
Hı hı.
Materyal kullanalım mesela. Aldık şunları. Evet, reklam yapıyoruz. A101 malları. Şimdi şöyle bir şekil oluştursak. Ne oldu bu? Bunlar dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Her bir tam anlamıyla dikdörtgen olursa.
Bir daha A101'den sponsorluk <laughs> geliyormuş.
<laughs> Evet. Ne oldu bu? Hangi harfe benzedi?
U'ya.
U'ya benzedi değil mi? Şurada hatta görünecek şekilde yapalım. Dolayısıyla şimdi ne oldu? Açı olarak konuşacak olursak açı cinsinden. Bak şurada bir 90 derece oluştu değil mi?
Evet.
Şurada bir 90 derece. Şurası 90 derece olmaz mı? Çünkü bunlar dikdörtgen ve tam oturuyor böyle.
Olur.
O zaman ne oldu?
Hı hı.
U'nun burası 90 derece, burası 90 derece. Evet, materyali bırakıyoruz. Beyaz sayfaya dönüyoruz. Şimdi U'yu buraya çizelim. Evet, bir materyal daha alalım şöyle. U'yu buraya çizelim. Hop. Hop. Bir de şöyle. U'yu buraya çizdik mi?
Çizdik.
Ne dedik? Biz bu U'nun şuralarının 90 derece olduğunu gösterdik. Doğru mu?
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Hayır, U. Doğru değil. Doğru bundan önceki sayfadaydı.
Ya. Bir git ya.
<laughs> U oldu mu bu? U'nun bu kısımları kaç dereceymiş?
90.
Doğru mu?
U.
<laughs> Sonra hatta biz U'yu şöyle hatta yan çizelim. Şöyle gösterelim. Çizdik mi U'yu?
Çizdik.
Şuralar nedir? 90 derece midir?
Evet.
90 derecedir. Sanki evet hayır yarışması oynuyoruz gibi tedirginsin. Doğru dedirteceğim diye mi korkuyorsun? Şimdi mesela ben o zaman bu U'nun şu bacaklarını şöyle uzatsam buranın 90 derece olduğunu değiştirir mi bu?
Değiştirmez.
Değiştirmez. Şuranın da yine kuyruğunu uzatsam buranın 90 derece olduğunu değiştirir mi?
Değiştirmez.
Değiştirmez. O halde ben şurayı da uzatsam ne olur? 90 derece olduğunu değiştirir mi?
Değiştirmez.
Değiştirmez. Hala bak gözümüzde görüyoruz ki şurada bir tane U var.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Sonra aldık biz o U'yu. Alalım o U'yu. Gel bakayım buraya U.
Şimdi ben bu U'yu aldım. Şu soldaki ile sağdaki üzerine konuşacağım şimdi.
Hı hı.
Bu ikisini tuttum. Aynı ölçüde, aynı oranda sağa doğru yatırıyorum bak. Dikkat edin. Şöyle yatırdım.
Aralarındaki şey.
Aralardaki mesafeyi hiç bozmadım.
Aynen.
Şöyle de bırakayım. Heh. Şimdi normalde burası dik durduğu zaman burası 90 dereceydi. Burada 90 dereceydi değil mi?
Hı hı.
Ben şimdi bu silgiyi böyle yatırırsam 90 dereceden küçülür mü büyür mü?
Küçülür.
Küçülür. Şimdi bunun küçüldüğü kadar buraya gitmiyor mu?
Gidiyor.
O halde materyali bırak. Gel buraya. Şimdi bizim şu U'muzdu değil mi? Hop.
Hı hı.
Biz bunu yatırdık şimdi. Şurası sabit duruyordu. Bu tarafa doğru yatırdık. Bunu yatırdığımız ölçüde bunu da yatırmadık mı?
Yatırdık.
Şimdi kaçar derece olduğunu şu an bilmiyorum. Ne kadar yatırdığımı ölçmedim.
Ama toplamını
Ama ben bir kere şuranın 90, buranın 90 toplamda 180 derece olduğunu biliyor muyum?
biliyoruz.
Biliyorum. Ben o zaman bu ölçüye riayet ederek, bu açıyı koruyarak, aradaki mesafeyi koruyarak bunu yatırdım. İstersen şöyle yatır. İyice abartarak yatır. Yeter ki şu aradaki mesafeyi koru. Yani matematikçe konuşayım. Paralel olmaya devam etsin.
Yani.
O halde ben buraların kaçar derece olduğunu bilmesem de ikisinin toplamının 180 derece olduğunu biliyorum.
Top 180 olduğunu biliyoruz.
İkisinin toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. Var mı sorun?
Yok.
Yok.
Ben bazı şeylerde açılı testlerde cevabı bulamıyorum. Mesela x açısı kaçtır diyor ya, ben açı ölçerle ölçüyorum.
Evet. O hataya düşürür bizi.
Niye?
Şimdi soruyu hazırlarlarken ölçüsüne göre çizmedilerse
Çoğu zaman doğru çıkıyor. Olsun yine de tamam.
belki ÖSYM'de dikkat ederler de ya da resmi sınavlarda, deneme sınavlarında ona dikkat etmezler. Alırlar.
Ama açı ölçer almazlar <laughs> mesela.
Tabii. Mesela şu U'yu bu sefer biz şöyle göstersek. Artık U'nun kuralını öğrendik. İstediğin gibi evir, çevir, sağa dönder, sola dönder. Tamam mı?
Aradaki mesafe yapmasın ama.
Şimdi aynen. Şimdi şuna biz A diyelim, buna B diyelim.
Tamam.
A ile B paralel.
Tamam.
Şimdi biz şuranın, şu ikisinin toplamının artık ne olduğunu biliyoruz.
180 olduğunu biliyorum.
180 derece olduğunu biliyoruz.
Tamam.
Şimdi biz o zaman aynı U'nun, tamam mı? Aynı U'nun bir benzerini sol tarafa doğru bakacak şekilde çizelim.
Hı hı. Tamam.
Hatta onları da şöyle yapalım. Şuraya çizeyim bak. Hop.
Oldu mu?
Oldu.
Hatta şunla şu aynı. Biraz kötü çizdim ama. Sonra bunları birleştireyim. Bak şimdi. Şurası ortak değil mi? Hem bunda var hem bunda var.
Hı hı.
Bu tarafa doğru bir U'ydu. Bu da bu tarafa doğru bir U olmadı mı?
Oldu.
Şuralarda uzattım. Şimdi o zaman şu açıyla şu açının toplamı kaç derece?
180.
180. Şu açıyla şu açının toplamı kaç derece?
180.
180. Var mı burada bir sorun?
Yok.
Anlaştık mı burada?
Anlaştık.
O halde bunu gönderiyoruz. Ya bizim amacımız şunu anlamak olduğu için ondan önce böyle laf salatası yaptık.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
U'yu gösterdik. U'yu gösterdikten sonra U'yu yamulttuk. Yamulttuktan sonra istediğin kadar yamultsan da bu aradaki derecenin değişmediğini söyledik.
Hı hı.
Artık bunu elde ettik. Şimdi bunun üzerinden konuşalım.
Tamam.
Ben cetvelimi aldım şöyle. Şimdi bakalım. Tam şu çizginin üzerine geldi mi?
Geldi.
Bakın şimdi ayarları hiç bozmuyorum. Şöyle. Şurada yapalım. Hı. Tam çizginin üzerinde mi?
Üzerinde.
Bak şimdi kaydırıyorum bunu. Hop. Hala nedir? Bak dur bozuldu.
Hala çizginin üstünde.
Tekrar yapayım. Cetvel kaydı. Sıkı sıkıya tutayım. Heh. Kaydırıyorum bunu. Bak yine buradaki çizginin üstüne geldi mi?
Geldi.
Demek ki bununla bu paralel. Bununla bu paralelse o zaman bak eşit olduğunu gösterdim mi?
Gösterdi.
İspat ettik mi?
Ettik.
O halde şurada kalan açıyla mesela ben bu açıya sallıyorum 60 derece dersem o halde eşit olduğunu gördüm. Burada nedir?
60'tır.
60 derecedir. Biz makastan biliyoruz. Burası 60 ise burada 60'tır.
Öbürü de 60'tır.
Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi biz tümler ve bütünler açıları öğrendik değil mi?
Hı hı.
Bütünler açı neydi? Birbirlerini 180 derece tamamlıyordu.
Hı hı.
Burası 60 ise buraya 120 kalmadı mı?
Kaldı.
Burası 120 ise bak burada da büyük bir makas oluştu.
Evet.
Burada 120 olur.
O hemen bulduk bir tanesi.
Bakalım şimdi U kuralımız oldu mu? Aa, biz bir U kuralı öğrenmiştik. Bu U'yu yamultsak da şu ikisini toplarsak 180 derece olur demiştik ve oldu.
Oldu.
Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi buradan biraz çıkarımlar yapalım. Şimdi burası 60 iken burası da 60 çıktı mı?
Çıktı.
O halde kural icat yaptık. Bak şunlar paralel olmak şartıyla, tamam mı? A ile B.
Tamam.
Z kuralı. Ben buraya A dersem ya da 30 diyeyim fark etmez ne dersem 40 dersem burası burada 40 olur. 50 dersem burada 50 olur.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Anlaştık. Yeter ki şu ikisi paralel olsun diyorsun.
Hı, aynen. Sonra biz bir de Ne öğrenmiştik? U kuralını öğrenmiştik.
Evet.
Ben buna A dersem, buna da B dersem 30'a 150 de, 60'a 120 de, ne dersen de. İkisinin toplamı kaç olacak?
180.
180 derece olacak. Bu da tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben elime bir tane ayna alsam. Şuraya aynayı tutsam. Tam şuraya bir ayna tutsam. U'nun olduğu yere.
Hı hı.
Bir U da aynanın içinde görünmez mi?
Evet.
Yani şöyle olmaz mı? Şu benim ters çizdim. Şöyle çizecektim.
Üstü de çizer.
Şöyle çizdim. Şimdi ben tam şuraya bir tane ayna koysam. Aynanın içerisinde de şöyle görünmeyecek mi bu?
Evet.
Neye benzedi?
Rokete benzedi.
Rokete benzedi. O halde roket üzerinde biraz konuşalım.
Tamam.
Şimdi şurası sadece şurası U değil mi? O zaman burada U'nun özelliklerini arayacağım. Çekiyorum elime. Burada U yok mu?
Var.
O zaman burada da U'nun özelliklerini arayacağım. O zaman hemen yazalım. Ben buraya A açısı dersem, buraya da B açısı dersem, bu ikisinin toplamı kaç olur?
180.
Çok güzel. A artı B 180 olacak. Ben buraya C dersem, ben buraya D dersem, bu ikisinin toplamı ne olacak?
180.
C artı D eşittir 180. Şimdi ben A'yı, B'yi, C'yi, D'yi toplarsam şu açıyı, şu açıyı, sonra şuranın tamamını ve şuranın tamamını toplamış olmaz mıyım? Zaten A, B, C, D buranın tamamını veriyor.
Hı hı.
O halde A artı B artı C artı D acaba kaç derecedir?
180'in iki katı.
Bakalım. AB'yi biz ne bulmuştuk? 180. CD'yi ne bulmuştuk? 180. O halde ben şimdi şu roketin şu çizgisini ortadan bir kaldırayım. Şöyle bir şekilde elde eder miyim?
Ne dersin?
Roket bu oldu işte bak. Şununla şu paralel. He, o zaman şuranın, şuranın ve şuranın toplamı 360 derece eder.
Sürekli söylüyoruz ama çok önemli. Şu ikisi paralelse yoksa değilse.
Aynen. Hemen AB diyelim buna da. A paralel B ise.
Hı hı.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O halde son yaptığımız önemli olduğu için hemen onlarla ilgili birer tane soru yapıp bitiriyoruz.
Z mi bu?
Şöyle CD olsun. Burada K olsun.
E.
C ile D paralel. Tamam mı?
Tamam.
K de bunları kesiyor.
Anladım.
Şimdi ben buraya 3x artı 40 dersem. Tamam mı?
Hı hı. Evet.
Ondan sonra şuraya da 120 dersem. Tamam mı?
Tamam.
Sonrasına gerek yok. X kaçtır? Beklemeden önce bir kuralları hemen uygulayalım. Neler var burada?
Makaslar var.
Makas var, U var. U ile alakalı şöyle bir hatırlatma yapalım bu soru üzerinde.
Aynen.
Bak şimdi. U'yu şöyle çizdiğimi farz et.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Şu da U'nun normal haliydi.
Tamam.
Doğru mu?
Hı hı.
Bura 90 dereceydi. Bu da önemli. Bundan da bahsetmiş olalım. Şimdi ben bu U'yu sağ tarafa doğru böyle yatırınca bu olmadı mı?
Evet.
Şimdi ben içerideki açılardan bahsettim ama dışarıdaki açılardan bahsetmedim.
Evet.
Demiştim ki şu ikisinin toplamı 180 derece. Buradaki açı böyle daralırsa bu ne kadar daralıyorsa o kadar buna ekleniyor.
Hı hı.
Değil mi? Bununla bunun toplamı neydi?
180.
180'di. O halde şimdi
Ben söyleyebilir miyim?
söyle.
Burası daraldığı kadar burada genişliyor.
Hı hı.
Öbür taraf. Yani bununla bu ikisi de eşit oluyor.
Evet.
Doğru bildim.
Şimdi tekrar senin dediğini ifade edelim. Şimdi bu U'nun şu kısmı buraya ne kadar eğiliyorsa,
Dış kısmı da.
değil mi? Dış kısmı da o kadar içeri geliyor. Zaten şöyle görsel olarak baktığınız zaman şu kısımla şu kısmın aynı olduğunu görüyoruz. Şurada bir daha çiziyorum. Şu kısımla şu kısım aynı, eşit.
Hı hı.
Şimdi benim şeklimde o nerede? Hemen şöyle çiziyorum, çeviriyorum. Geometride
Evet.
öğrendiğiniz kuralı tersten verirler, çaprazdan verirler, farklı türlü verirler. Kağıdı çevirirsin görürsün. Bir şey her türlü görmeye çalışacağız, tamam mı o kuralı?
Hı hı. Aynen.
Ben şimdi kağıdı çevirdim. Hemen şu an soru çözümünde olduğu için üzerinde göstereceğim. Şöyle bizim U'muza benzemiyor mu bu?
Evet.
Sonra bu U'daki, bak dikkat edelim. Yeni verdiğimiz kurala, yani şuradaki kurala benzemiyor mu? U'nun şu kısmıyla şu kısmı nedir?
Eşittir.
Eşittir. O halde 3x artı 40 eşittir 120 ise,
Eşittir. 120. Ben de ona göre bulmaya çalışmıştım.
evet, artı 20'yi karşıya salla. 3x eşittir 120 eksi 40'tan 3x eşittir 80'den x nedir? Tam gelmedi, sorun değil. 80 bölü 3.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Zor muymuş?
Değilmiş.
Evet, doğrularla ilgili kısmı özetlemiştik. Bu açı, ışın. Bir de bu en son Doğruların birbirlerine göre konumları vardı ya.
Hı hı.
Kesişmesi, paralel olması.
Tamam.
Onlarla alakalı bir hemen özet yapalım. Özetin içerisinde de söylemeyi unuttuğumuz bir şey var. Onu da söylemiş olacağız. Evet. Şu dik çıkıyor. Her ne kadar yamuk çizsem de. Şöyle.
A, M'yi unuttuk.
Neyi unuttuk? Bunlar şöyle gitsin şöyle. Doğru bu. Bu da doğru. Böyle gidiyor. Bunlar paralel, tamam mı? Bu A diyelim.
Hı hı.
Buna B diyelim. A paralel B.
Hı hı.
Sonra şöyle gelsin.
İkisi paralel oldukça.
Evet.
Şimdi söyledim.
Sonra buna C diyelim. Buna D diyelim. Burada C ile D paralel.
Hı hı.
Tamam mı?
N var mıydı aralarında? Ha, Z ile N zaten aynı gerçi.
Buna da D, E diyelim. F diyelim. E ile F paralel. Ne oldu?
Muz.
Özelliklerine bakalım.
Muz kuralı oldu.
Tamam.
Şunlar paralel, tamam mı? Gösterdiğimiz, harflendirdiğimiz çizgiler paralel doğrular. Şimdi şuraya baksak, tamam mı? Harfler üzerinden konuşalım şimdi. Şu şekli zaten anladık değil mi?
Hı hı.
Burada U'ya benziyor dedik. U'nun dışları işte eşit oluyor dedik. Sonra makas olunca iç dış birbirine eşit dedik.
Hı hı.
Sonra U'nun içleri 180 derece dedik. Tamam mı?
Tamam.
M'nin özelliğine geliyor şimdi. A ve B paralelse ben şimdi buraya 30 derece diye sallıyorum, fark etmez.
Tamam.
Buraya da işte 20 derece diye sallıyorum, fark etmez. M'nin özelliği şu. Buraların ikisinin toplamı burayı verir.
Hı hı.
Yani 30 artı 20 burayı verir. M'nin özelliği bu.
Paralel oldukça.
Heh, sen onu çok sevdin herhalde.
Herhalde.
Sonra gelelim U'ya. Zaten söylemiştik. Burası 60 ise burada 120 olacak dedik değil mi?
Evet.
Olur mu sence? Burası daha geniş. Burası 60, burası 120 olur ya.
Abi ya.
Düşme bile. Genel bir ifade kullanalım. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. A artı B
Ben test çözerken kendi kendimi kandıramam ki.
180. Tamam mı?
Tamam.
Gelelim Z'ye. Z'de de diyelim ki burası 40 olsun. Aha da burası da 40.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi mavi kalem. Şimdi biz bunlara rakam yazdık ama kafa karışmasın. Her defasında 30'muş gibi düşünmeyin ha. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Şura hop A artı B, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi biz buraya X diyelim. Buraya Y diyelim. Bu ikisinin toplamı nedir? X artı Y eşittir 180. Tamam mı?
180. Hı hı.
Sonra ben buraya diyeyim ki K. O zaman burada ne olacak?
K.
K olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hızlı bir tekrar. İkisini topla, burayı bul. İkisini topla, 180'i bul.
180'i bul.
Bura neyse burada odur. Ve selam.
Tamam. <laughs>